Mesleğimiz sürekli öğrenmeyi gerekli kılıyor. Bizim de kendimizi geliştirmeye ihtiyacımız var. Bu bilinçle yaptığımız çalışmaların en önemlisi de üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz TÜRSAB Turizm Kongresi'dir.
Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak dünyadaki tüm stratejileri takip ediyoruz. Ona göre analizler yapıyoruz, datalar çıkarıyoruz.
Kongremizin bu yılki mottosunu geleceğin turizmi, turizmin geleceği olarak belirledik.
Filiz Başkanım bu kongreye başladığında keşke tüm S T K'lar böyle kongreler düzenlese.
TÜRSAB Turizm Kongresi çok önemli.
Havalimanları aslında turizm sektörü zincirinin önemli bir parçası.
Türkiye'deki gayri safi milli hasılanın yaklaşık yüzde onu turizmden sağlanıyor.
Bir dış turizm tarafı var, bir de iç turizm tarafı var.
Her zaman bizim kültür ve turizm pozitif gündemimiz oldu.
Reçete belli, çözüm de belli, çözüm kültür turizmi.
Sağlık turizmi ülkenin turizm çeşitliliğinde yükselen bir trendimiz.
Türkiye'de sağlık turizmini konuşuyor olmak çok önemli.
Diğer ülkelerle kıyaslandığında farklı olduğumuzu düşünüyoruz.
Sağlık turizminin bir sürü parametresi var.
İnsanlar tekerlekle seyahat etmezlerdi, deveyle seyahat ederlerdi. Çünkü tekerlek için stabilize bir yol lazım.
Hem turizmcilerin hem de konuşmacıların heyecanlı olması güzel bir şey.
yirmi otuz yıl sonra bu sektör aynı canlılığını koruyacak mı?
Turizm ve zanaatlar neden birleşmiyor diye düşünüyorum.
Turizm sektörüne yönelik çok sayıda düzenlememiz ve denetimimiz bulunmaktadır. Görevleri yürütürken TÜRSAB'la bir işbirliğimiz söz konusu.
Turizmde güvenlik konusunu işlemeye çalışacağız.
Güvenli turizm yapmak ne demek? Güvenli turizm sertifikası alarak devam ettiğimiz bir hayat.
Bunlar uzman arkadaşlar. Çalıştığımız her oteli veya tedarikçiyi kontrol etmekle yükümlüler.
Turizmci bütün geleceğini sözleşmelerle kurar.
İyi ki yolumuz bu kadar güzel insanlarla kesişmiş.
Birlikte geldik, omuz omuza durduk. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.